Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Onedio'daki bir testi çözeceğim. Ben böyle testler çözmeyi seviyorum. Farklı konularda da böyle Instagram'da falan karşıma çıkınca yapıyorum. Hani bazı tabii ki de saçma oluyor çoğu. Ama hani çok inandırıcı testler falan olmuyor. Böyle burçlarla ilgili şeyleri falan da çok yapıyorum, bakıyorum vesaire. Eğlenceli olsun diye yapıyorum yani. Tercihlerine göre sen aslında hangi hukukçusun testini çözeceğim. Gelelim bakalım sorulara. Öncelikle adalet ile ilgili bu sözlerden hangisini daha çok benimsediğini soralım. Adalet mülkün temelidir. Bence de adalet mülkün temelidir. Adalet bu mu dünya? Neye gülüyorsun? Duvardaki adalet yazısına. Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Ben adaletin bu mu dünya diyorum. Peki bunlardan hangisi senin için daha önemli? Para, başarı, statü. Şöyle, aslında hepsi benim için çok önemli. Herkes için önemlidir eminim. Para, başarı ve statü. Ama başarı olduğunu düşünüyorum. Ama statü de çok önemli. Başarılı olursan statün her türlü yüksek olur mu diye düşünelim. Hayır. Yani küçük işlerde çok iyi bir mevkide olmasan da başarılı olabilirsin ama ben statü diyebilirim ya sanırım. Başarılı olursam, başarılı olarak <laughs> iyi bir statüde olayım. Başarısız olarak hani birilerine dayanarak ya da ne bileyim birilerini arkamıza alarak başarısız bir şekilde statü istemem ama başarılı bir statü isterim. Kendim yaparak. Şimdi de bize hukuk temalı bir film dizi seç bakalım. Seyrettiklerim: Şeytanın Avukatı'nı seyrettim. 12 Kızgın Adam'ı seyrettim ve Suits'i seyrettim. Diğerlerini seyretmedim. Galiba 12 Kızgın Adam. Yani şeydi, benim çok güzel bir filmdi ya. Ben onu seçiyorum bu film. Suits'i bırakmıştım ben 4. 5. sezonda falan ama Suits de çok güzeldi ama böyle hep aynı tarz olaylar ilerleyince ben sıkılıyorum. Yani dizilerden her zaman sıkılmışımdır. Ama konu olarak 12 Kızgın Adam bana çok ilgi çekici gelmiş. Diğerlerini bilmiyorum. 12 Kızgın Adam diyorum. Şeytanın Avukatı da güzeldi ama böyle idare eder bir güzellik değil. Bayılmamıştım. En sevdiğin hukuk dersini sorsak sana: icra, iflas, eşya, ceza muhakemesi, idare, aile hukuku, medeni, usul. Usullerden seçmek istemiyorum. Ceza özel diyorum. Kesinlikle ceza özel. En eğlencelisi o kesinlikle. Yani diğerlerinden ne diyebilirim? Ceza muhakemesini bu dönem alacağım için bilmiyorum. Aile hukuku da iyi ama biraz daha kolay geliyor bana. En iyisi ceza özel, en eğlencelisi. Diğerleri çok şekli, şekli şeyleri pek sevmiyorum. Peki sence bir hukukçunun olmazsa olmazı bunlardan hangisi? Kararlılık, hırs, muhakeme, cesaret, tutarlılık. Bence bir hukukçunun olmazsa olmazı Hırslı olmak güzel ama genelde hırslı insanların şey oluyor böyle, nasıl diyeyim, doğru bir hırs olmuyor. Hırslı insanlar genelde bir şeyleri hep yanlış yapıyor oluyor hırsından dolayı. O yüzden ben de hırslı bir insan değilimdir çoğu konuda. O yüzden hırs değil bence. Yani hırs bazen iyi olabilir ama bir hukukçunun olmazsa olmazı değil. Muhakeme gücü önemli. Cesaret, tutarlılık. Muhakeme ve tutarlılık arasındayım şu anda. Ama galiba bir hukukçu muhakeme gücü mü önemlidir, tutarlılık mı önemlidir? Ya bir şeyleri muhakeme edebilmek tabii ki de hukukçunun temel özelliklerinden biridir ama tutarlılık. Tutarlılık diyorum ya. Çünkü yani hukukçu bir şeyleri hep gerekçelendirmek zorundadır. Bu gerekçelerin de tutarlı olması zorundadır. Bunu bulmak önemli. Bunu yapabilmek önemli. O yüzden tutarlılık diyorum. Bu yemeklerden hangisi senin damak zevkine daha çok hitap ediyor? Sushi'den nefret ediyorum. Direkt sushi'yi gördüm. Burada bir tavuklu salata var. Hamburger. Hamburgeri <laughs> fast foodçular dışında restoranlarda seviyorum. Lahmacun, pizza. Pizza kesinlikle. Kesinlikle pizza. Pizzaya bayılırım ama çoğu yer kötü pizza yapıyor. Hamurunu çok kalın falan yapıyor. Nefret ediyorum ama pizza kesinlikle. Peki bir hukukçu olarak sence insanlığın ilerlemesinde bunlardan hangisi daha büyük bir rol oynamıştır? Adalet ve hukuk kavramlarının doğuşu, kapitalist ekonominin ortaya çıkışı, insanın yazının ölümsüz olabileceğini keşfetmesi, toplum bilincinin ortaya çıkışı, insanın düşünme icat etme. Bence insanlığın ilerlemesinde ben hukukçu olarak baktığımda yazıyla falan alakası yok bence. Kapitalist ekonomi, adalet ve hukuk. Ya tabii ki de adalet ve hukuk kavramlarının doğuşu insanın ilerletmiş yani o. Şu an hukukçu olarak bunu söyleyebilirim. Toplum bilinci de önemli. Çünkü hukuk toplumu bir arada düzgün bir şekilde tutabilmek için var. Toplumu eşit bir şekilde tutabilmek için var. Toplum bilinci de çok önemli ama adalet hukuk kavramı daha üstte. Toplum bilincini zaten kapsıyor. Son olarak bir de bu renklerden birini seç bakalım. Renk, benim en sevdiğim renk mavidir. O yüzden maviyi seçeyim. Ama gri de çok güzel bir renk. Griye de bayılırım. Şuradaki şu antrasit gri'nin koyu tonu. Onu da severim. Kırmızı ve sarıdan nefret ederim. En sevmediğim iki renktir. Pembeyi de hiç sevmem ama bu pembe mor arası bir şey hiç sevmem. Yeşili çok severim ama buradaki <laughs> yeşil değil. Bu çok cırt bir yeşil. Ben böyle ağaç yeşilini severim. Gri de güzel, mavi de güzel ama her zaman tercihimi maviden yana kullanırım. Mavi diyelim. Seçemedim. Seçtim. Nothing further, your honor. Tercihlerine göre savcı olmaya oldukça yakınsın, yatkınsın diyebiliriz. Sende öyle bir dikkat var ki en küçük detayları bile gözünden kaçırmıyorsun. Savcı olmakla birlikte gelecek olan zorlukların farkındasın. Sen bunlara göğüs germeye öteden beri hazırsın. Adalet ve hakkaniyet hep seninle olsun. Kariyer basamaklarını koşarak tırmanman dileğiyle.
Savcı oluyormuşum arkadaşlar. Güzel bir şey. <laughs> Güzel bir sonuç çıktığı için bu testi sevdim. Bu videoyu paylaşacağım. Güzelmiş. Onedio'dan bir şeyler daha bakacağım ya. Yine video çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir testmiş ama kısa sürdü. Bu kadar kısa süreceğini düşünmemiştim. Normalde onedio testlerinde böyle uzun oluyor. Daha 20 soruluk falan şeyler oluyor. Ben öyle bir şey sanmıştım. Kaç soru cevapladık? 8 soru cevapladık. Siz de seviyor musunuz? Böyle sevdiğiniz test siteleri falan var mı? Ben genelde Onedio'ya tıklıyorum. Yani Google'a bir şey yazıyorum ve Onedio'da çıkıyor o test. Onu yapıyorum ya da Instagram'da falan karşıma çıkınca bir şeyler, onları cevaplayarak bir şeylere bakıyorum. Genelde böyle psikolojik şeyler falan çıkıyor ya, onları yapıyorum. Eğlenceli oluyor aslında. Ama şu an test kısa sürdüğü için yani üzüldüm. <laughs> Üzüldüm. Şu filmlere bakacağım ama. Bu filmler neymiş? Justice for All. Yok, seyretmedim. Seyretsem hatırlardım. Bu How to Get Away with Murder. Bunu da bilmiyorum, yok. Ama bunu sanki gördüm. Bu kadın çok tanıdık geliyor bana. Şu Justice for All'u hiç bilmiyorum. Judgment. Bunları bilmiyorum. Eğer siz seyrettiyseniz, öneriyorsanız söyleyin. Ben böyle film seyrederken çok şeyim. Ya kötü çıkar da 2 saatim boşa giderse falan diye çok düşünürüm. O yüzden çok seyretmem <laughs> yani açıkçası. Çok güzel olması gerekiyor benim için. Ama 12 Kızgın Adam'ı seviyordum. 12 sevmiştim yani. 12 Kızgın Adam da şey oluyordu. Odada geçiyordu sadece film. Ama hiç sıkılmıyorduk. Yani 12 tane işte adam şeyde, bir odanın içinde, jüri üyesi bunlar. Şey yapıyorlar, toplanmışlar bir masanın etrafında. Bütün film orada geçiyordu. Bir olay vardı. O olaydaki işte bir kişinin şeyi, şüpheli bir kişiyi falan tartışıyorlardı. Ama içlerinden birisi çıkıyor, diyordu ki işte hani bu şüpheli değildir falan. Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum, evet. Ve orada şeyi anlatmaya çalışıyorlardı. Yani hani herkes bir yere yönelmişti orada. 11 kişi bir yere, bir kişinin şüpheli olduğuna yönelmişti. O bir diğer 12. kişi farklı bir açıdan bakarak onun aslında şüpheli olmayabileceğinden falan bahsediyordu. Öyle bir diziydi. Ben sevmiştim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle videolar çekmek istiyorum. Eğer siz de çekmemi istiyorsanız yorum kısmına yazın lütfen. Siz de bana bir şeyler önerin. Kendinize iyi bakın. Güle güle.